Lee Sin alacaktık yine, yanlış yaptık bak. Tam Lee Sin'lik maçmış gibi. Karşımda ne var yine ya? Rumble Jungle Sett mid bence. O zaman Shen top mu?
İşte. Hayır, base atma. Ama sen Time Warp oynuyorsun değil mi? Hayır.
Abi Shen'e karşı oynamayı ben sevmiyorum. Tek atıyor bence Char.
<laughs> Onu bir karşıma Kassadin aldılar. Ne? Evet de sıkıcı abi, nefret ediyorum Kassadin'e karşı oynamaktan. Her zaman iyi ama çok sıkıcı.
Aa, müzik açmamışız lan. Öleceğim. Hayır. Dur, müzik açacağım birazdan. Diyorum bir sessizlik var ama. E veriyorum artık ya. W mol vermiyorum. Kim bana W veriyorum level 2'de mal gibi ölüyorum.
Yok.
Kendi
Kanka ben korku hissetmiyorum bu arada ya.
oyun stilimden çıkıyorum öyle olunca.
Daha çok iyi hissediyorum.
Bot öldü bizim. Okey.
Hı hı. Oh. Kanka oyunu kaybettik. Hayır hayır. Karşı jungle Jarvan aldı. Ben full build Jarvan'ı öldürme ihtimalim yok kanka ya. Çok o kadar.
Oğlum şuna bak, öldüm lan. Abi o base'e kadar yanlışlıkla oldu ya. Oo. Abi oraya geleyim de ben çok şey kaybedeceğim.
Kötü oynadı.
Neyse geliyorum.
İyi oynadı oraya. Öldü ha. Gelecek gelecek. Onu da keser mi? Q yemezse. Oy! Kim oğlum bu adam? What?
Tamam, Rumble'ın oyunu bitirdik işte.
Ben kendim.
Adam flash atacaktı ya direkt. Beklesem flash atsa daha mıydı acaba? Emin değilim tam. Abi topta çok ismi kaybettim ben ya. Ama Rumble'ın oyunu bitti.
Kanka kötü şeyler var ya. Adam kesin oynamıyor ya.
INSEC madem Lee Sin'de yapamıyoruz, Jayce'le INSEC atalım. <laughs>
Ah! Yok ben zaten.
Açmayacak herhalde. Base gidiyorum ben. Niye, mesela niye açmadığını anlamıyorum.
Aldım. Allah kahretsin. Ama hak etmiyorum ki.
Oh no.
Nasıl hak etmiyorsun oğlum?
Bir sorun var arkadaşlar. Mesela Karman burada da bu arada oynayalım değil mi?
Oo.
Oğlum burada oynayalım. Adam ne yapıyor? Ben anlamadım orayı. Adam ayarlayamıyorum sorun yüzündendir.
Oo. Adamlar 5 kişi gelmiş usta.
Koşmak alakası yok ki oğlum.
Ben adamların ormancısı geldi sadece falan sanıyorum.
Buradan niye geliyorsun? Niye Q attın Jarvan'da?
Neyse mid kulesini alıyor bizimkiler de. Aa, bu TP.
Ne kadar iyi bir oyuncusun. Jarvan oynuyorum sadece ya.
İyi.
Allah belanı versin.
Abi Rumble 3-1 olmuş. Neden öyle?
Tamam sizi öldürdüm.
Adamlar E yersem ölürüm. Ve bu adamın flash olma ihtimali var.
Jarvan şurada falan bekliyor olabilir kanka. O yüzden oraya ward atayım diye düşünüp korkuyorum. Niye bu kadar çok damage yedim biliyor musun?
Adam E flash'ı vuracak bu arada bana. Güzel.
Adam olabilir bu arada.
Aslında hareket öngörme kullanıyor. Faker da kullanıyormuş, öyle duydum. <laughs> Vallahi bol söyledi. Faker böyle oynuyor diye ben öyle oynuyorum bayağıdır o yüzden.
Yapmadım ki. Maalesef.
Çoğu Kore'de oyuncu öyle oynuyormuş, öyle diyeyim.
Ya benim şu E attı ya kanka. Burada insanların bekleyeceğini düşünmüyorum ama.
Vardır bildikleri herhalde. Her şeyi bilmeye gerek yok aslında.
Ne yapıyor işte burada bir olabilir. Ward falan böyle ya.
Bot kulesini vermemiz çok gereksiz bence. Ben burada topu zaten alacaktım tek başıma. Bizim adam botu korusa daha iyi.
Kanka
Okey diyor. <laughs> Aleykümselam. Abi takım nerede bizim? Allah rızası için şunları öldürün ya. Neymiş bunlar? Aha. Lan atacağın neye tüküreyim? İğrenç. Aa, ne kötü be. İlk defa mı Veigar oynuyor? İyi, ben daha iyi yatarım lan. Abi adam flash falan koydu bir de. Bu ne, ölmüyor ki adam. Ne kadar güçlü. Orada 2 ve 4 falan gibi hissettim kendimizi, anlamadım.
Bu adam bana fight ama. Gel benimle. Ne oldu gel? Ne oldu?
Kaçan Z.
Ne oldu?
Şu an çok güçlü bak bu iki.
Jarvan bir force olursa öldürürüm.
Lan bu ne?
Jarvan öldürüyorum.
Aa!
Gel öldürmek Jarvan yapıyor kaçtı.
Adam zıplamamı durdurdu ya. Hayvan herif.
Sanmıyorum.
Lan adamlar geldi bile. Bu tipi kimin ya?
Ama normal
Tutun lan ikiniz de.
yani normal öldü. Genelde teleport öldü.
Abi canlara bak adamların.
Yapamam bence.
<laughs>
Kassadin falan summoner var. Asıl.
Çek çek.
Hele kız kardeş. Bot bulacak.
Tat.
Gelsene oğlum, izliyorsun ya.
Tat.
Gel öldüreceğim seni o yüzden.
Agresif. Ersel Naz.
Öldüreceğim tamam, okey, teşekkürler.
Ersel Naz. Ersel Naz. Hoş geldin Ömür.
Sen çok önemli.
Teşekkür ederim. Bak şimdi izle hareketleri bak. Mumut izle. Topa gitmiş gibi yapıp.
Kimse bir şey öldürmedi ha.
Bak bak hareket izle. Tat.
Evet, öyle yapamıyorum aslında.
Sıradaki gelsin. Gel buna da izle hareketi. Tut bakayım. Aferin. Bak makineye bağladık. Oyunu otomatik taşımaya bağladık bildiğin.
Evet, aynen.
Gayet iyi. Gayet iyisiniz takım. Aferin size. Abi hepsini fulluyor mu adam?
Onlar mı öldürdü acaba? Olabilir mi?
Bunları öldürürüz de bir şey lazım. Adamlar initiate attıktan sonra öldürüyoruz adamları. Tut bakayım onu Seraphine. Aa ölüyordu lan adam.
Hı. Allah Allah. Allah Allah.
Tutun lan biriniz. <laughs> Aa tutma. Tuttu. Şunu alalım ya. Bizim adam da tuttu vallahi, havada tatlı tutturdular. Tahsildar oldu. Biri ölü demiş mesela. Kankacım. Mesela bak bu çok basit mantık. Tahsildarım olsa bu itemim olmayacaktı. Demek oluyor ki bu adam ölmeyecekti. Anladın mı? Çok basit. Matematik. Birinci sınıfta öğretiyorlar. Elma alırsan armut alacak paran olmaz. Sen diyorsun ki adamı armutla öldürürüm. Öldürürdün. Ama ben elma almışım. Sen elmanın üstüne armut koymak istiyorsun. Ama bende zaten elma var. Sen elmayla armut alacak paran yok. Basit. Bak çok basit. Manav sorusu.
Doğumlu kumlarından gelmiyor pek ya lütfen.
Ben sadece bir şey geldim. Ben bir şey şansım gibi geldim.
Abi çok az spell vamp'ım var sanki ya.
Bir saniyeliğine falan gözüküyor, sonra tekrar görünmez oluyorum.
Kanonu da alamadım yine.
Ben öyle biliyorum. Çünkü ultim gelene böyle bir şey var. Onlar da şey.
Bu ejderha çok işimize yaramıyor ama aslında güzel. Yok lan, çok iyi bu ejderha. Movement speed çok severim. Tutun bir şunları ya. Adamlara poke atamıyorum. Şuraya bir Veigar E'si. Aferin. Ama gidip dümdüz yeme adamdan. Nasıl bir oynayış o? Ben de trolledim. Neyse, Seraph'in ultisi yok. Aha. Hemen alıp kaçarsınız ya. Ha, öldür şunu işte. <laughs> Abi oyun ne böyle ya? Aha çok iyi vallahi çok iyi bu. Helal olsun Thresh. Lan adam. <laughs> Lan şunu öldürün bari. Abi takımda hasar yok. Oha. Bak Nidalee haricinde takımda yemin ederim insanlar vurmayı bilmiyor. Ne Veigar ne Varus. Adamlar hasar atmıyor. Usta geliyorum usta. Veigar'ın tipisi var ya, bunu alırız herhalde. Veigar çok vurur.
Müthiş bir oyun kötü.
Ben bu oyun çok garip bence. Bir şeyler var ama oyunda anlamadım. Ward'um yok hiç.
Çıkayım yukarı falan. Şöyle çıkayım.
Shen ulti mi tipi mi ne attı, ikisinden birisi. Aha. Lan öldür şunları, öldür Allah rızası için. Oğlum öldüremiyoruz mu bunları ya? Bunları bile öldüremedik. Vay anasını. Ha, bir tanesi öldü sonunda. Sett ölümsüz gibi bir şey. Çok iyi mi oynuyor? Adam anlamadım.
Tamam siz başlayın işte ya. Ne istiyorsun benden usta? Bu canla. Adamlara çok basic atak kaçırıyorum ya, bir de ben kötü oynuyorum. Oo, bak Collector bu kadar vurur mu abicim adama? Adam neye uğradığını şaşırdı. Tank lan. Bu ne biçim itemler? Adam tank değilmiş ki. Öf öf öf, adamın gardıyla birlikte patlattım. <laughs> What the fuck? Evlerinde korkuyor adamlar. Baksana vurdum hasara. Oy. Aa, bana vurma. Oğlum ben de ölüyordum ya. Ne kadar çok vurdun. İki atak mı attı o adam arada bana? Bir tane mi attı? İki tane atak attı sanki ya. Ah baksana abi. 30 item oldum. Hala kanon alamıyorum. Adam kanon al lütfen demiş bak. Marvelous alamıyorum kanka. Keşke elimde olsa. Dedim collector alayım. Ne yapıyorsunuz lan siz? Bak şu hareketi izle. Oha! Oğlum collector lan. Bak değmeyeceğine adım gibi emindim chat. Adım benim yanlış mı lan? Bak <laughs> size oğlum aha niye değdi lan? Oğlum değmeyecek diye hesapladık biz onu. Yazık oldu. Collector'ın gücünü gördünüz mü chat? Vallahi yemin ediyorum. Collector aldık diye gücünü göstermek için yaptım size Collector'ın.
Chat'i dinledin. Abi chat siz, ben bundan sonra sadece chat'i dinlerim. Beni biliyorsunuz. Chat. Siz ne al dersiniz onu alıp Challenger'a kadar kasacağız inşallah birlikte. Yapacağız bu işi. Siz biliyorsunuz bu işi ya vallahi chat. DP chat. DP chat'i oyun bilen chat değil mi? DP chat. Şu adam iyi oynadı bayağı. Bayağı iyi biliyorsun. Instant Feedback Report. Teşekkürler League of Legends. Keşke geçen oyunda adamları reportlama izin verseydin. Bu adam kim acaba? Bayağı iyi bence. Ben bayağı beğendim adamı. YouTube'uma da abone olun. Her gün video atıyorum lütfen. YouTube'uma abone olun. Instagram'ı takip edin. Abi Instagram'da takipçim hiç artmıyor benim ya. Kimse takip etmiyor mu? Neyse ben gidiyorum. Öpüyorum hepinizi. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.